Kapalıçarşı Derviş mağazası burası. Doğal ürünler imal ediyoruz, topluyoruz ve satıyoruz. Sabunlarımız Antep Nizip'in sofralık zeytinyağından. Peştemallerimiz yine yöresel el dokuması, %100 doğal pamuk, keten, bambu, ipek ürünler. Havlularımız yine endüstriyel olmayan kara tezgahlarda dediğimiz eski el tezgahlarında dokunma %100 doğal var. Onlarda da pamuklar var, keten var, bambu var. Tosya'nın meşhur tiftik kesesi, Muğla'nın bürümcük ipeğinden ipek keseler. Bütün Türkiye'nin her yerinde yöresel ve etnik olan dokuma tarzındaki ürünleri pazarlamaya çalışıyoruz.